Arkadaşlar merhabalar. Cihan Yakut. Bugün Kemeraltı'ndayız. Kemeraltı. Neden Kemeraltı? Ben Almanya'dan ilk geldiğim yıllar e, Gül Sokak'ta açmış olduğum ofisimden sonra bütün ekip arkadaşlarımı Kemeraltı bölgesindeki belli bir binada toplamıştım. Bunun içinde I T'cilerim, muhasebecim, avukatım vesaire vesaire gibi kanallarım oluşuyordu. Yani benim aslında haftanın dört günü hemen hemen bir ayağım Kemeraltı'nda geçiyordu. Güzel bir iki yılım oldu burada dolu dolu. O yüzden bu sokakları, o binayı, hatta ve hatta arabamı her gün park ettiğim otoparkçılarımı sizinle de az çok yakalarsak tanıştırmak istiyorum. Bu görselleri arşivimde tutmak istiyorum. Sizi seviyorum. Biraz gezintiye başlayabiliriz arkadaşlar. Buranın en ama en önemli börekçisini kaçırmayın sakın, tamam mı? Geldiğinizde kesinlikle uğrayın. Abi kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin.
Nasılsın?
Şükür valla, sen nasılsın?
İyi valla. Spora mı başladın?
Başladım.
Çok güzel olmuş maşallah.
Tamam.
Geçiyordum.
Ya.
Ufak böyle bir selam vereyim dedim. Kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet. Hoşça kal. Evet, işte ne kadar Hollywood dediğimiz Alsancak Gül Sokak'ta ofisimiz de olsa arka planda dönen bütün ekip arkadaşları aslında bu binadaydı arkadaşlar. Alt katta işte muhasebecim, üstte bilgisayar, I T dediğimiz alan, onun daha üstünde avukatlar. Yani her gün bir ayağımız buradaydı. Zaten otoparkta giriş çıkış olarak hemen sol tarafta alanın en büyük otoparkı olarak çok işimize geliyordu. Ee, o yüzden buradaki esnafla güzel bir süre geçirdik. İnsanlar burada gerçekten çok samimi, iç içe. İnanılmaz bir enerji var. Ama işte bu bahsetmiş olduğumuz yapılaşmalar, A V M'ler vesaire insanları buradan günden güne fazla koparmaya başladı. Buradaki esnaf gerçekten artık kan ağlıyor. Buraları biraz daha değerli, biraz daha e, değerli kılabilecek planlarla, projelerle. Buradan biraz da tabii devletimize, e, belediyelerimize selam olsun. Daha hızlı bir şekilde el atarsak çok iyi olur. Çünkü gerçekten artık hemen hemen yıkılma aşamasına gelmiş olduğu yapılar var ve üç yüz üç yüz elli yıl tarihi lütfen kaybetmeyelim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Tekrar Cihan Yakut'a hoş geldiniz. Bugün e, Cüneyt kardeşimle birlikteyiz. Uzun yıllardır e, birlikte e, güzel günler geçirdiğimiz, güzel manevi, hiç daha ticaret yapmadığımız, gerek de duymadığımız güzel bir dostluk ilişkisiyle devam ettirdiğimiz bir dostumuz.
Hoş geldiniz.
Biz biraz da ona lakaben Cino deriz. Cüneyt, nasılsın?
Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
İyiyiz vallahi biz de kardeşim. Bugün kandil. Bu arada kandilin de mübarek olsun.
Senin de
Ee, bugün bunu tekrarladık sanırım birkaç kere değil mi?
aynen.
Telefonda oldu, sonra oldu, işte kameranın tekrar oldu. Güzel oldu, güzel oldu.
Oo,
Şimdi bugün e, seni rahatsız ettik. İşinden de biraz alıkoyduk, kusura bakma.
yok. Ne demek?
Cino'nun telefonlarını <laughs> bıraktırmak imkansızdır. Allah razı olsun. Benim için özel gerçekten bir yarım saat telefonları bıraktı. Şu an içeride neler oluyor hiçbirimiz bilmiyoruz. Onun kafasında soru işaretleri olabilir ama senin kafanı dağıtmaya geldim. Biraz sohbet etmeye geldim.
Teşekkür ederim. Hoş geldin.
Biraz da e, Kemeraltı'nı konuşmaya geldim. Şimdi sen buranın yıllardır esnafısın. Tanımadığın insan yok. Seni tanımayan da yok. E, zaten tarzınla, güzelliğinle, e, yakışıklılığınla farklı bir e, tanışıklığın var İzmir'de. E, fakat bunun üstüne de bir tecrüben var. Yani burada senin bir ekmek teknen var, dostların var. Hepiniz aile gibi oldunuz tabii yıllar içinde büyük bir ihtimal diye düşünüyorum.
Yani
E, şimdi senden biraz da bu bin altı yüz elli yılından beri var olan Kemeraltı'nı bildiğince biraz dinleyelim. Ne gördün, ne duydun? Bundan sonraki süreçte biraz nelere inanıyorsun? Belediyesel, yerel olabilir, kanuni olabilir, sadece halk dilinden de olabilir ya da senin hissiyatların olabilir. Kemeraltı çok önemli. Ve burada neler oldu abi? Sen bize biraz bu tarafından bir şeyler anlatır mısın?
ben doksan dört yılında liseyi bitirdim. Yani yaklaşık otuz yıldır her gün hemen hemen buradayım. Büyük bir değişim geçirmeye başladı Kemeraltı bence. Ee, şimdi yine altyapı çalışmaları şey oldu. O valiliğin yanındaki ilk ana girişteki o eski emniyet binası falan yıkıldı. O bina ortaya çıktı. Yani burada tarihi binaların yanındaki o şey binalar, sonradan yapılma binalar yıkılırsa ve bunlar temizlenirse ben çok iddialı olacağını düşünüyorum buranın. Ya burası gün üstüne yani, yani gün geçtikçe daha da değerlenecek bir şey. Çünkü insanlar A V M'lere gidiyor. Artık A V M'lere gına geldi ve ben çok araştırma yapmadım ama Kemeraltı'nda gibi bir çarşının başka bir yerde olduğunu, dünyanın herhangi bir yerinde var mıdır bilmiyorum.
Gına geldi değil mi? Yani.
Bence yok. Çünkü arabası dışında her şey satılıyor burada. Bir araba satılmıyor. Yani
Ya ön tabelayı tekstilci diye gösterip arkada otogalerisi olan adamlar da vardır diye düşünüyorum. Abi çok karışık.
ya ben ben bak şimdi ne istiyorsunuz?
Yani labirent gibi.
Mesela kuyumcu mu? Toptancılar burada. Gelinlikçi mi? Mesela bir A V M'ye gidin, gelinlik alamazsınız.
Ve bundan bir dükkan değil, sokak sokak.
Evet, gelinlik alamazsınız mesela. Burada alabilirsin. Ne bileyim, eee, el arabası alacağım de var. Yani aklına gelen çivi alacağım de var.
<laughs> Yok yok.
Yani eee, ev yemeği yiyeceğim, döner yiyeceğim, işte kokoreç yiyeceğim, söğüş yiyeceğim. Hepsi böyle hani ellişer metre aralıklarla her şeyi bulabiliyorsun.
Evet, harika. Peki söylemler var, dedikodular var, bir şeyler planlandı. Hani o planlar hayata geçer geçmez e, o boyutunu tabii şu an hiçbirimiz bilemeyiz gerçi ama dediğin gibi çok ciddi hareketler var. Hani altyapı sağlandı, büyük binalar yıkıldı, yeni büyük binalar geliyor. Şimdi bu otomatikman çevre bölgeye de serpiştirilerek, yenilenerek belki buraları yarın öbür gün bir gece hayatının merkezi olarak da devam edebilir söylentileri var. Yani böyle bir düşüncede sen nasıl düşünüyorsun İzmir adına?
On
Yani burada biraz da büyük resime bakmamız lazım. Sadece Kemeraltı olarak değil. Hani şimdi Çeşme'ye kaydığımızda farklı bir konu başlığı peki ama e, port oluştu biliyorsun.
Hı hı.
Hani eğlence artık yüzde seksen portta dönüyor.
Evet
Hani bir eğlence bölümü gibi.
gibi.
Şimdi İzmir'de e, üçüncü büyük şehir olarak yarın öbür gün burada hani çok dağınık, hatta ve hatta şu an çok kargaşık bir eğlence sektörü var. Hani her gün bir yerlerde birileri, biliyorsun yani onları telaffuz bile etmek istemiyorum.
Hı hı.
Kötü şeyler oluyor kısmen. Bunları acaba bir yerde toplamak doğru mu olur, yanlış mı olur? Bu Kemeraltı adına nasıl olur? Sence düşüncelerin ne bu yönde?
Ya o eğlence merkezini buraya taşımakla ilgili çok uzun zamandır duyuyorum ama hani onu başarabilirlerse gerçekten iyi olur. Çünkü burada hani gece de hareket sağlanabilirse e, ruhsat problemi olacağını, ruhsat problemi olacağını düşünmüyorum.
Çünkü bir nebze yaşam yok diye biliyorum. Yani
Çünkü burada ev yok, oturan yok. Hani rahatsız olacak birileri yok.
işte en önemli noktası da bu. Yani biz bir Bostanlı'ya ya da Gül Sokağa gittiğimizde on ikilerde birlerde kapatmak zorundayız. Çünkü yukarıda Nevzat amca, Ayşe teyzeler oturuyor.
Burada öyle bir şey yok.
Burada o yok.
Ya gece aydınlatması ve güvenliği sağlandığı zaman buradan iyi bir yer bulamazlar ya.
Çok önemli büyük şehir için.
Hani yani çok o zaman buradaki şeyi e, sirkülasyonu yirmi dört saate bile yayılabilir yani.
Evet.
Hani çünkü yedide düşünsene, yedide, yedi buçukta, altı buçukta dükkanı açan esnaf da var.
Tabii ki de yani bunlar çok önemli. Şimdi
Ve öbür tarafta düşünsene işte gece şey eğlencesi bitmiş olacak. Dükkan açan yani yirmi dört saat
yani bir beş milyonda bu kapasitede insan yoğunluğu var. Hani bunu atlamamak lazım.
var.
Şimdi yurt dışındaki e, tecrübelerimize de baktığımızda E, renkli şehirleri göz önünde bulunduralım. Hani bir İstanbul diyelim ya, çok uzağa da gitmemize gerek yok.
Hmm,
Yani İstanbul'da durmayan bölgeler var biliyorsun. yedi yirmi dört. Ya da bir Berlin'de, Almanya'ya gittiğimizde yedi yirmi dört çalışan dönerciler var.
hmm, aynen.
Adam bir tanesini indiriyor, bir tanesini takıyor. yedi yirmi dört vardiya çalışıyorlar. Ya buna hitap eden beş milyonluk nüfusta, üç milyonluk nüfusta bu kitle oluyor. Hani o yüzden dediğin gibi bu özel bölgeleşmedeki eğlence sektörü çok doğru olabilir İzmir adına aslında.
Evet, iyi planlanırsa çok iyi olur. Yani ben ve burada şimdi buraya yakın ne bileyim avantajları var buranın. Yani çok yakınında işte şimdi Hilton kapalı ama Swiss Hotel var yürüme mesafesinde. Ne bileyim fuar alanı var.
Deniz üzeri Karşıyaka'ya geçişler vapurla.
Bir de fuar alanı var. Burada başarılı bir şey olursa fuara bile şey yapılabilir. Hani yani buradan çok
Fuar alanı ile ortak çalışılabilir demek istiyorsun.
gibi he, köprü sağlanabilir.
Yani bir köprü sağlanabilir.
Ondan sonra şurada arkada Tilkilik diye geçen, buradan girdiğinde iki çeşmekten girdiğinde arkadan Basmane'ye çıkan böyle hani Alaçatı'da patladı ya mesela. Alaçatı'daki evler buradaki evlerin yanında şey esamesi okunmaz yani öyle Rum evleri var ve yıkılmaya yüz tutmuş.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Hatta geçen sene bir tanesini alıp şey yapacaktım.
Maalesef.
E, tadilat falan yapacaktım.
Tadilat. O da zor iş. Hani plan notunu okumadın etmedin, tam böyle tadilat projen tık zabıta tık bilmem.
Hmm, İşte prosedürden dolayı, evet prosedürden dolayı
Abi yasak. Ya çivi çakamazsın. Elinde patlayabilir. Bu korkudan ötürü zaten çok ele alınmıyor biliyorsun. Çok yazık, çok günah. Ben öyle bakıyorum. Hani ellenmesi lazım, tutulması lazım. Doğru bir yönetimle, teknik anlamda bilir kişilerle bence toparlanması lazım.
ve ben mesela şurada bizim tam İsmet İnönü'nün doğduğu ev var mesela.
Öyle bir ruha sahip İzmir'imiz.
Şurada arkada Kemeraltı'nda.
Evet.
Mesela orada bir iki profesörün falan oturduğunu duydum o şeyde caddede. E, oraya yakın benim de bir tane depo gibi bir yerim var. Onun üstünde mesela bir tane e- ev vardı. Hani satın alıp oturmayı düşündüm yani. O kadar e, o da apayrı bir şey yani. Hani burada e, bir iki kişi domino etkisi diyorlar ya. Şimdi birisi gelip burada bir şey yapıp güzel bir şey başardığında arkasından ikinci, üçüncü gelip domino etkisi yaratıp bu böyle bir şey sağlanabilir. Yani özelde bile bu sağlanabilir.
Ama bu, bu zaten bizim, yok bu zaten bizim kültürümüzde var olan bir şey Cino.
Hmm,
Yani yanlış anlama, bunu inşaat sektöründe çok görüyoruz. Çok çok basit bir örnek vereceğim. Kat karşılığı konu başlığı. Köye giriyorum. Yabancı biriyim. Birini ikna ediyorum. En zorunu ikna ediyorum belki. Ondan sonra izleyici şunu diyor. Adam yaptı, bitirdi. Tamam oğlum gel sen bizim yerimizde yap.
aynen.
Yani biz hep izledikten sonra görüp arkadan giden bir zihniyete de sahibiz dediğin gibi.
Burada mesela buna örnek şöyle bir şey var. doksan beşin kahvesi diye geçen bir yer var. Hemen şurada yukarıda Halit Bey İlkokulu var. Onun orada. Benim Almanya'dan bir müşterim var. Koray abi. Orada bir ev var. Tadilat yapıp müthiş böyle Alaçatı'daki butik otel gibi düşün. Öyle bir ufak bir tadilat yaptı.
Ondan sonra başka bir, o da benim Almanya'da müşterim, onun komşusu, o da çok düzgün bir şey yaptı ve bütün körfez ayağının altında, o kadar güzel bir yerde ki. Şimdi e, burası çok tarihi ve şey bir alan. Şimdi yanlış konuşmuş olmayayım ama İpek Yolu, mesela burada liman var. Çok tarihi eski bir liman. Hani burada karada bitip burada gemilere yüklenip buradan artık İpek Yolu'nun bittiği yer bile olabilir burası yani. Ben çok iyi araştırmadım ama o yüzden burada çok e, bir tarihi zenginlik var yani ve buradaki dükkanların hepsi iki katlıdır. E, altta adam dükkanı varmış, üstte de kalırmış. Hani ev olarak.
Ya bir altta da belki hayvanı, damı, deposu, iş yapıyorsa neyse.
Es, o burası. Burası, o bu, bu han, burası.
Bunlar arka ahır alanları mı oluyor?
Bu Abacıoğlu Hanı burası. Bu Abacıoğlu Hanı İzmir'in ilk sebze haliymiş.
Hmm.
Buranın dükkanların, aynen dükkanların içinde geçişler var birbirinden.
Bir nevi pazar alanı gibi.
Aşağıda işte burada develeriyle geliyorlar, eşekleriyle geliyorlar. Hayvanları buraya bağlıyorlar. Ürünlerini burada satıyorlar. Üst katta da kalıyorlarmış. Hani burası da
Şu an buram buram tarih çıkıyor. Şu an Cino'dan buram buram tarih çıkıyor. Neler varmış farkında mısınız?
evet yani evet burada
Yani insan konuştukça bazı şeyleri hatırlıyor.
ve buranın mimari yapısı da öyle bir acayip ki ben bir mimarla konuştum.
Maşallah.
Mesela şu anki zihniyet bu hanın dışındaki kapı binayı yapmaz.
Evet.
Ee, daha geniş girişi olsun, e, içerisi daha değerli olsun diye. Ama o bina oradaki ne bileyim Arife günleri falan kıyamet kopuyor dışarıda. Bir kıyamet, bağır çağırış. Bütün sesi kesiyor. O bina bütün sesi kesiyor.
İzolasyonu düşün. Hani o şekilde mi planlandı artık?
Ve evet o şekilde ve bu buranın da üst katı var. Çatılar şu şekilde.
Burası zaten Tarkem, arka tarafımız.
Hı hı.
Tarihi Kemeraltı'nın yeniden e, keşfi olarak geçiyor Tarkem.
Evet, tarihi binaları alıp valilik ve belediye yardımıyla restorasyon yapıyorlar.
Res, aynen restorasyon vesaire vesaire işlerinin e, bürokrasi, demokrasi o tarafını yürütüyorlar. Yavaş ve emin adımlarla işleyen bir e, kurul. Daha ben tam araştırmadım. Yanlış bir bilgi de aktarmak istemiyorum.
Ben de ufak bir hissem var orada. Ben de üye oldum oraya.
Ha, ho, o zaman bunu daha sonra konuşacağız. Sen yine bir yerlerde bir şeyleri doğru yakalamışsındır diye düşünüyorum.
Konuşalım.
Detayı anlatırsın inşallah. Ben de anlar hoşuma giderse beraber gireriz belki. Neden olmasın? Yani güzel şeyler.
Bir abim söylemişti beş altı sene önce. Gir dedi. Girdim öyle.
Harika.
Öyle.
Harika. İnşallah borsaya açılır. Ondan sonra zaten <laughs> bir tane daha alırız şuradan diyorsun.
Bilmiyorum artık.
<laughs> Güzel. Cüneyt'im, e, bize vakit ayırdığın için öncelikle çok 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 teşekkür ediyorum.
Ne demek her zaman.
Sağ olasın. E, güzel sohbetin için, bizi bilgilendirdiğin, bu konuyla ilgili ufak tefek bilgilerini aktardığın için. Benim de bilmediklerim varmış. E, zevkle dinledim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir.
Olur da olur da buradan ne bileyim izleyen olur, şey olur, yetkililerden birisi izler.
E,
Bu Kemeraltı'nın ben her gördüğümde ne bileyim valilikte şurada burada bir tanıdık birileri geldiği zaman hep söylediğim şey şu Kemeraltı'nın yürüyüş yolunu Ee, yani bir topuklu ayakkabılı bayanın yürüyebileceği şekilde yapmaları gerekirdi.
Kapasitede yapmaları.
Çünkü o yol kelebek taş yapıyorlar, o yapıyorlar, bu yapıyorlar, olmuyor. Bunu bir kere mesela, hatta bence en doğrusu Pierre'den Kantar Karakolu'na giderken İzmir'in şey Türk filmlerinde vardır. Siyah beyaz orada bir yürüme yolu var.
Evet evet evet.
Mesela Saat Kulesi'nin oradan Kemeraltı'nın sonuna kadar onu bir döşeseler
Yürüme yolu var. Yakışıklı olur bir de yani. Yakışabilir de konsepte.
ana caddeyi belli eder ve İzmir'in simgesi bildiğim kadarıyla o.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Mesela müthiş olur. Buradan da bunu söylemiş olalım.
İnşallah hayırlı yetkili arkadaşlar da bir gün bizi olur dinlerseniz, duyarsanız, Cino kardeşimin de e, verdiği tiyolarda bir şeyleri yakalayıp hayata geçirebilirseniz biz de size çok çok teşekkür ederiz. E, vakit ayırdığınız için, biz dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Arkadaşlar çok önemli. Bakın şu resmi buradan, bu otoparktan görünen şu saat kulesini ve caminin minaresini bilmiyorum kaç yüz yıldır hiç kimse görmedi. Ben şu an o şoku yaşıyorum. Yani yıllardır geldiğim otopark, daha bina geçen hafta yıkılmış, hafriyatı bitmiş. Ve İzmir buradan yeni bir açı kazandı arkadaşlar. Ve biz de bunu arşivleyelim.